Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom ve şu anda kuzenimgildeyiz.
Evet.
Saat gecenin biri elli dokuzu ve biz burada YouTube kanalı açmaya çalışıyoruz. Yarım saattir bunun için uğraşıyor olabiliriz. Bu arada Android'le aram yok, o yüzden kuzenimden rica ettim.
Evet. Evet.
Ee, kendisi de bu arada TikTok'ta kanalı var. Ee, çok güzel videolar atıyor, editler böyle.
Evet. Editle aram var.
Kanalın adı neydi?
Lex, Lex küçük harflerle hepsi. Lex nokta dizi.
Lex dedi, diziymiş. Şimdi evi tanıtacağım önce, sonra da bir, e, birinci bölümü yarın açacağız. Evet, bu kadar. <laughs> Şimdi sesini kısalım bence. <laughs> Televizyonun sesi geliyor.
Evet. Saat gecenin ikisi ve biz burada hem YouTube videosu izliyoruz.
İki mi oldu saat şu anda? Aa, iki olmuş lan.
Aa. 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 <laughs> YouTube videosu da bile ciddi değil o derece yani.
Ee, evet. Ee, şimdi açılmasını bekliyoruz. O sırada ben durdurayım videoyu. Açılsın, geliyorum. Şimdi arkadaşlar e, eve geldim.
Evet.
Şimdi bu bisikletleri, bu arada şuradaki bis-, şu bisikletleri nereden aldığımı ve de nasıl aldığımı göstereceğim sizlere.
Böyle. Gele gelecekteki bölümler.
Şimdi burada böyle trambolin var. Burada sepet ve de içinde çiçekler var.
Bence çok güzel duruyor. Ben daha yeni görüyorum.
Ben de beğendim. Evet. Bu arada daha yeni görüyor evimi. Neden? Çünkü ben onu göstermemiştim evi. Daha görmemişti.
Nasıl takılıyor ben bilmiyorum.
Takılmıyor. Şu anda takılamıyor.
Evet.
Neyse, taktım. Şimdi tamam. Güzel. Şimdi burada bir oturak var. Kapı zilini böyle. Ha, buraya halı koymayı unutmuşum.
Makyaj malzemeleri falan var her zaman gibi.
Evet, makyaj malzemeleri aslında çok vardı ama sonra evi sıfırladım ben. <laughs> Unuttum. Bayağıdır oynuyordum ama video çekmiyordum. Şimdi.
İlk videosu.
Evet, bu benim videom bu arada. Başta söylemiştim. Şöyle.
Aa, çok güzelmiş.
Bebek mamaları açılmış biraz ama olsun.
Gel. Evet. İsterseniz
Bu arada evdeki her şeyin e, çoğunu nereden aldığımı söyleyeceğim. Bu arada tencereler var. Bunun içinde su dolmuş. Neden acaba? Neyse.
bunun içinde de bir şey var ama <laughs> neyse.
Evet, çay o, o normalde de var. Buradaki bu arada eşyadaki şu beslenme çantasını, sonra bunu nereden aldığımı, her şeyini açıklayacağım arkadaşlar. Her şeyini açıklayacağım sizlere.
Ama bir şey söylemek istiyorum.
Söyle istediğin gibi.
Evet. Eğer isterseniz yeni bölümü de birazdan çekebiliriz.
Evet.
Saat gecenin üçünde çok, çünkü neden olmasın.
Aslında çekeriz. Ee, filmin e, karakterlerin isimlerini söyleyeceğiz sizlere. Kuzenim erkeği oynatmak isterse erkeği oynatabilir.
Evet, karakterlere bir bakalım ilk önce.
Şimdi böyle bu da var.
Evet, tarif. Her zamanki gibi.
Yani sonunda karakterlerim burada. Bunu da nereden aldığımı söyleyeceğim sizlere. Böyle dolaplar boş.
Evet, ben de ilk defa görüyorum. Ay pardon.
Aa, yanlışlıkla. Yanlışlıkla oldu arkadaşlar.
Burada evde kedi besliyoruz. Burada çilekler var.
Evet, kendi evinde de gerçekte kedisi var çünkü.
Şu peçetelik falan.
Pamuk.
Onların hepsini nereden aldım söylüyorum. Burada bebeğimiz var ve de odası var.
Evet, çok tatlı.
Evet. Burada da oyuncakçıklar var.
Ben arkadaşlar bir şey söylemek istiyorum.
Oyuncaklar var.
Bir saniye geçmeyin bu odayı lütfen. Ben bu şu an elimde olan bebeği gerçek zannettim. Meğersem bebek buymuş. Aa, ağladı.
<laughs> Ağladı. Ne güzel söyledi onu da, neyse. Şimdi burada benim iki genç kızımızın odası var.
Evet, tamam. <laughs>
Burada senin odan var.
Evet, daha yeni öğreniyorum.
Evet. İki tane genç kızımız vardı. Önceden vardı. Burası misafir odası olsun artık.
Ama çünkü benim karakterim gelmiyor arkadaşlar.
Neyse. Arkadaşlar yarım saattir uğraştık ama olmuyor.
Yaptım.
Bu arada bu şapkayı yanlışlıkla taktım.
Bir de benim bir tane erkeğim vardı.
Erkeğim var. <laughs> Evet, bu arada burayı detaylı gösterelim.
<laughs> Gerçekten vardı.
Şurası, buralar boş. Yani bu kadar.
Gereksiz çünkü.
Evet.
Bir saniye şuraya.
Şurada
Ay gerçek.
para bir de ödül.
Ay. Ay yüzük var.
<laughs> Ay yüzük var. <laughs> Çok güzel söyledim bunu. Burada kırmızı bir telefon var.
Aa, bakabilir Bu ne?
Bir de tacamaca yazılı bir şey var.
Bir şey. Aa, ilk defa öğreniyorum bunu.
Böyle. Evet. Ben de zaten daha demin buldum bu arada. Bir gün önce buldum. Demin buldum bunu.
Bu ne acaba?
Ee, burada elektrikli süpürgemiz var. Böyle geziyor var. Tıklamadım.
Tamam, geziyor şu an.
Böyle. Buraya neden bunu koydum? Hakkında bir hiçbir bilgim yok. Emin.
Asansör temizlesin, temiz olsun.
No. Evet, evet. Kesinlikle onun için koydum.
Makyaj malzemelerine bir bakabilir miyim?
Evet. Gelin makyaj malzemelerine detaylı bakalım.
Çok güzel.
Sonra burada bir kapı şeyi var bu arada. Bunu herkes alsın bence. Çok güzel bu.
Aa, bir saniye bir şeye bakmak istiyorum. Aa, bu mu?
Evet. Kameraları da devreye çıkartabilir ama ben kamera için kullanmıyorum bunu. Evet. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Ben e, açılsın başlatırım tekrar.
Evet, geri geldik.
Evet. Geri geldik. Bakıyoruz açılmış mı? Evet, açılmış. Evet, açılmış. Kontrol etmezsek olmaz. Şimdi buradan havuzdan başlıyoruz.
Aa, aa, bu benim olsun. Çok güzel. <laughs> Evet.
Kuzenim böyle şeylere bayılıyor. Şimdi burada oyuncaklar var.
Aa, ay, ay, ay ben de istiyorum.
Bir sürü oyuncak falan var. Burada da şey var.
<laughs>
Burada burada piknik sepeti var. Onu al, aldı, aldırmayın siz onu.
Böyle daha. Ama öyle daha çok güzeldi.
Şimdi böyle de bir tane halı var. Çocuk için burası orası. Şimdi böyle bir şey var. Bunu nereden al? Evin eşyalarını nereden aldım? Hemen sizlere söyleyeceğim. Bunu da nereden aldım söyleyeceğim.
Aa, gerçekten. Yapılıyor galiba böyle şeyler. Ben çünkü TikTok'ta çok gezinirken gördüm.
Böyle bir yer var. Bir de burada gitar. Hatta gitar çalınıyor arkadaşlar.
Aa, bakabilir miyim? Yapar mısın?
Bak göstereyim hemen.
Rastgele bir tane çocuk.
Kuzenim çünkü şey hiç çal, e, gör, göstermedim fazla.
Aa, çok güzel çalıyor.
Size müzik çalıyor. Tamam yeter, çalma. Çok kötü çaldın.
Bunu biz bu arada kim olduğunu söyleyelim.
Ken bu.
Evet, Ken yaptık biz bunu.
Ken ama adı Mert. Gerçekten adı Mert.
Evet, biz onu çakma Ken yaptık.
Şimdi biz evet çakma Ken.
<laughs>
Şimdi burada bir sürü res- şeyler var ama biz bunları çıkartmış C D'leri falan.
Aa!
<laughs>
Ay. Komşuya gelsin.
Kuzenim böyle şeylere bayılıyor. <laughs> Komşun gelsin. <laughs> Çok tatlı.
Oldu.
Evet, şimdi burada böyle bunların hepsini şöyle yaptık. E, bu arada evi baştan sona yaptığım zamanlarda da videosunu atarım arkadaşlar.
Evet. O zamanlar her zaman ben olmayacağım maalesef.
Evet, çünkü burada yatıya kalıyorum. Ee, en azından yatıya kalıyorum. Ona dua edelim.
Evet. Ben de onlara...
O da olmayabilirdi.
Evet.
Bu arada hayattan e, neyiniz var neyiniz yoksa ona şükredebilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada
Neden? Çünkü mesela bazı çocukların annesi yok.
bir saniye bir şey anlatmak istiyorum.
Annenizi
Sabah olan. Aa, bu neymiş?
<laughs> neymiş? Ya çok tuhaf şöyle şeyler hoş, hoşlanıyor. Şimdi bu odanın sahibi bir küçük kız. Burada kıyafetleri var.
Ay çok
Burada böyle bir oda. Şirincik.
ama çok güzel gerçekten.
Şurada banyomuz var.
Gayet doğal bir banyo bence.
Serum. Serum çok güzel bu arada. Nereden aldığımı da açıklayacağım. Hatırlarsam tabii. Üç tane kız kardeş vardı burada. Artık iki tane kişi var.
Aa, bir şey söylemek istiyorum bugün yaşadığımız. E, sen aa bunlar da güzelmiş gerçekten. Neyse devam edelim.
Söyleyeceğini artık söylesen ne olursun.
Tamam. Bugün <laughs> söylesem bilmiyorum.
Ney?
Söylesem mi?
Neyi?
Otobüs. <laughs>
Bak otobüsteyiz tamam mı? Bak buraya geliyoruz, otobüsteyiz. Şimdi benim Zehra yengem kaldı. Dışarıda bir bacağı kaldı. Biz de şoktayız. Ne oluyor diye bakıyoruz böyle. So- en sonunda çekti. Tam kapanacaktı, çekti. Yani o kadar zor bir şey atlattık ki.
Çok bir şey söylemek istiyorum. Bir de neden ayaktaydı falan, neden ayağı orada, niye çekmedi falan derdin. Bayram. Bayramdayız şu an. Ve otobüs böyle. Gerçekten biz Sude ile, yani yanındaki arkadaşım ile, adı Sude.
Evet, benim kanalım.
<laughs> Tanışmadım. Evet, Sude ile beraber gerçekten böyle çok sıkıştık.
Evet, en sonunda e, amcam yer buldu.
Oturacak.
Yoksa biz ayakta harap olacaktık.
Gerçekten bu arada zor tutunuyorduk. Tutunmuyorduk hatta.
Ben düşüyordum.
Sude bana tutunuyordu. Ben de bebek arabasına tutundum.
Ben düştüm.
Evet düştü. Ben de ayağımı burktum. <laughs> Çok büyük bir şeyler şöyle.
Bu kıyafetleri de teker teker göstermemize gerek var mı?
Neyse. Evet normalde bu arada motorlarıyla gidecektik ama hava soğuktu.
Evet. Bu arada e, babamın motoru var ama e, şey ben fazla beğenmiyorum ya.
<laughs> Aa ne güzel.
Kaza yapsan çok zor.
Aa ses çıkıyor bir saniye.
Çok. Evet.
Sessiz olalım.
Arkadaşlar sa- saati şey otelden alt kata hedi- hediyelik eşya dükkanı var. Buradan alıyorsunuz bu saati bu arada. Şurada bir kedim var benim. Aa, kedim çok tatlı.
Ay. Aa şeye benzettim.
Duman.
Evet.
Ben iki tane kedi bıraktım sokağa.
Ama zorunluydu.
Onu kastediyor. Ama gerçekten zorunluydum. Çünkü sokağa bırakmasam çok üzülecektim.
Çok sever çünkü.
Ve de elimizde ölme riskleri vardı.
Çünkü evet hastaydı kendisi ve tedavisi yoktu.
Evet. Evet, tedavisi yoktu. Sokağa bırakınca iyileşiyorlardı. Numara yapıyorlardı ama biz hasta olabileceğini düşündüğümüz için. Burada da parfüm var bir tane.
Aa, neyse.
Ve de karakterleri tanıtıp videomu bitireceğim arkadaşlar şimdi.
Normalde benim karakterim falan da var ama kayıp gerçekten.
Evet. Evet, kayıp oldu. Çünkü e, şey, bu adanın bu arada bu kızımızın adı.
Ben kızı mı oynatsam?
Tamam.
Olur. Ben kızı oynatacağım arkadaşlar.
Bakın bütün tüm karakterleri buraya size sıralıyorum arkadaşlar. Sıralarken bir dakika şunları aldım. Neden? Çünkü bunu asacağım.
Evet. Neyse.
Nereye assam bilmiyorum ama olsun. Yaratıklara veriyoruz bunları.
Evet.
Neden anca yaratıklarda bulabildiğimiz için. Şimdi neden burada böyle bir havlu var bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. Bunun adı Selin. Bunun adı Ceylin. Bunun adı Mert. Bunun adı da Kaan. Çok saçma isimler var ama biraz tuhaflar.
Aa,
Olsun.
normalde ama bu şu an oynattım. Ee, biz buna çakma Ken diyoruz. Neden bilmiyorum çünkü benziyor.
Bu da çakma Barbie.
<laughs> Evet. Gerçekten biz böyle planladık.
<laughs> Bu çakma Barbie bak. Bu çakma Barbie.
Bu da çok benziyor. İkisi de çok benziyor.
Evet, Barbie'ye çok benziyor.
Hepsi çakma.
<laughs> Hepsi çakma.
<laughs>
Neyse şimdi.
Evet.
Kuzenim öyle tuhaf söyledi ki. <laughs> Neyse.
Gerçekten.
Şimdi arkadaşlar e, isimlerini tekrar ediyorum.
Selin.
Selin.
Ceylin.
Selin, Ceylin. Ondan sonra Mert, Kaan.
Mert. Evet. Ama Kaan, Kaan'dan bir nasibimizi alırız. <laughs> Neyse o.
Selin, Ceylin, Kaan. İşte Mert, Kaan.
Evet. Şimdi Selin'in e, yaşı kaç tam olarak? Ben tam bilmiyorum çünkü.
E, Selin'in yaşı altı yaşındadır. Selin altı yaşında. Ablası yirmi dokuz.
Bu sevgilisi bu kim?
E, bu onun sevgilisi olmuyor. Çünkü bu onun e, bu onun kardeşi.
Büyüyünce bu arada bunun sevgilisi olur herhalde. <laughs> O yapar.
Evet.
Ben o zaman olamam.
Bu e, bu bunun kardeşi.
Ama on bölüm falan çekebiliriz gerçekten. Çünkü çok meraklandım.
Mert Kaan'ın e, kardeşi. E, şimdi arkadaşlar burada.
Bunlar da kardeş zaten. Biliyorsunuz.
Evet, bunlar da kardeş.
Abla kardeş.
Abla kardeşler yalnız kalıyorlar bu arada. Bu bunun e, erkek arkadaşı da bu evde kalıyor. Ama onu da o da yapmamıştık.
Evet, bunu ben oynatayım o zaman.
Onu da isterseniz beraber yaparız. Evet, sen hangisini oynatmak istiyorsun?
Bunu ben bunu oynatmak istiyorum.
Bence bunu da oynatabilirsin istersen. Küçük kızı da oynatmak istiyorsan onu da oynatabilirsin.
Evet, şu ikisini oynatayım ben.
Tamam.
Şapkayı da başka bir canavara verelim.
Bence bu kalsın ya. Yakıştı.
Yakıştı mı?
<laughs> Yakıştı ya, yakıştı. Kalsın bence.
Tamam, dursun.
Şimdi arkadaşlar.
O zaman. İlk
İsimlerini söylediğimize göre geçmek üzere. Şimdi bu bizim ilk videomuzun sonuydu. Şimdi.
Şimdi gerçek videoyu çekeceğiz. Birinci bölüm.
Evet, gerçek videoydu. Evet, birinci bölümde çekeceğiz.
Öptük sizi. Saate son kez bakalım.
Evet. Saat şu anda iki on iki.
Saat.
Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye.